Bir zamanlar makinelerin sadece hesap yaptığı bir çağ vardı. Ama bir kadın onların düşünebileceğini hayal etti. Adı Ada Lovelace'ti. Şair Lord Byron'ın kızıydı. Ama onun dizeleri sayılardan, mantıktan ve algoritmalardan doğuyordu. Charles Babbage'ın Analitik Makine adını verdiği devasa mekanik bilgisayarı gördüğünde sadece dişlileri değil, geleceği de gördü. O makine, delikli kartlarla veri alan, belleği ve işlem birimi ayrı olan modern bilgisayarın ilk tasarımıydı. Ada 1843'te bu makinenin notlarını çevirdi ama sadece çevirmedi, makinenin nasıl bir dizi işlem adımını otomatik olarak yapabileceğini, yani bir algoritmayı yazdı. Bu notlar tarihin ilk bilgisayar programı olarak kabul edildi. Dahası makinenin sadece sayıları değil, müziği, sanatı, sembolleri ve düşünceleri bile işleyebileceğini söyledi. O, teknolojinin erkek egemen dünyasında bir gün makineler düşünecek diyebilen ilk insandı. Yaşadığı çağ onu anlamadı ama bugün her satır kodda onun sesi yankılanıyor. Ben geleceği yazdım.